Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Işıl. Ben Melis. Bugün Melis'le beraber masa futbolu oynayacağız. Evet arkadaşlar.
Hadi başlayalım o zaman. Bakalım kim yenecek?
Işıl'ın Pembe Dünyası.
Gol mü oldu? Oo, kaçmış bakalım?
İki bir.
iki bir.
Ya şu camları koyunca çok sinir oluyorum. Camları koyuyorlar ya.
<laughs>
Üç bir.
Oo, şimdi. Hadi bakalım kim daha iyi, hadi. Aa. Dur dur vereyim ben, dur. Hani bir türlü atamadınız golleri ya. Oo, dışarı gitti. Oo, bu arada üç üç olmuş. Oo, Işıl önde Belis. Oo, Işıl beş üç Belis yeniyor. Oo, tamam beş dört. Bakalım videoda kim yenecek Işıl? Eyvah, altı dört. Son bir tane daha atarsa Belis kazanıyor.
Oo, altı beş. Oo, çok çekişmeli, altı altı. Oo. <laughs> Işıl kazandı. Yedi altı. <laughs> Evet, hadi hoşça kal yapalım arkadaşlarımıza.
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuza başlarız. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Ne oldu?
Hoşçakalın.
Ay, <laughs> eyvah.
Bay bay.
İki. <laughs>
Bay bay.